Efendim 15. Uluslararası Aşık Nusret Sümmanioğlu Anma Programı ve Aşıklar Şöleni'ne hoş geldiniz, sefa geldiniz.
15. Uluslararası Aşık Nusret Sümmanioğlu ve Aşıklar Şöleni'ndeyiz. Çok kıymet verdiğimiz bu geleneğimizi biz sürdürmek için bu programları organize ediyoruz. Bu vesileyle emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma ve burada bulunan kıymetli haziruna, sizlere ve aşıklarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bu kültüre sahip çıkmamız gerekiyor. Gerçekten aşıklarımız hani türkü söylüyorlar, bizim dertlerimizi söylüyorlar, problemlerimizi dile getiriyorlar. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu geleneğe sahip çıkan belediye başkanımıza, ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerini burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyduk.
Aşık beşe muhlis oldum, ben Mevlana Yunus oldum. Damlaydım okyanus oldum, Yaradana hamdü sena.
Bu vatan toprağın kara barında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Verenlerindir, verenlerindir. Kendini tarihe
Verenlerindir,
verenlerindir, verenlerindir. O katılır kalasından yavrum ey. Hey! Hak saklasın
belasından,
Köroğlu'nun arasında her yan gümbür gümbür Köroğlu'nun arasında her yan gümbür gümbür.